Dinazorlar, yaklaşık 230 milyon yıl önce Trias döneminde ortaya çıkmış ve Kretase döneminin sonlarına kadar varlık göstermiştir. Trias döneminde küçük ve iki ayaklı etobur dinazorlar bulunurken, Jura döneminde büyük etoburlar ve otoburlar ortaya çıkmış, Kretase döneminde ise dinazorlar zirveye ulaşmıştır. Dinazorlar, yaşadıkları ekosistemlerde, etobur ve otobur türler arasındaki etkileşimler ekosistemi etkilemiştir. Dinazorların yok oluşu, dinazorların büyük kısmı yaklaşık 66 milyon yıl önce yok oldu. Bu yok oluşun ana nedeninin, büyük bir asteroidin Yucatan Yarımadası'na çarpması sonucu, büyük yangınlara, karanlık bir gökyüzüne ve ani iklim değişikliklerine neden oldu. Bu olay, dinazorların yaşadığı ekosistemleri köklü bir şekilde değiştirdi ve besin zincirindeki bozulmalar birçok türün yok olmasına yol açtı.